Merhaba İhtiyar Teknoloji'nin her yaştaki seyircileri, yine Temu marifetiyle gönderilmiş olan paketimizin açılımını gerçekleştireceğiz. Evet, sırasıyla paketlerimizi açıyoruz. Paket biraz deformasyona uğramış ama İnşallah içindeki ürünler zarar görmemiştir. Evet. Görmemiş gibi duruyor. Bu da bahçede kullanmak üzere ikili çeşme takımı. Görüyorsunuz. 1 ve 2. Bahçe sulamasına yardımcı olmak için. İkincisi bu Temu'nun hediyesi. Bunun küçük gelebileceğini tahmin etmiştim. Tahmin ettiğim gibi de küçük geldi. Hediye olduğu için fazla teferruata girmiyorum. Evet. Şuradan da kırılmış zaten. Ama zaten ücretsiz bir gönderim olduğu için söyleyebileceğimiz bir şey yok. Evet. Bu da hediye arkadaşlar. Bu ikisini ücretsiz olarak gönderildi. Bunlar ev süsü, masaüstü. Evet, bunu sonra buraya takacağız. Bu da merak edip aldığım bir ürün. Boyun masaj aleti arkadaşlar. İnşallah randıman verir.
Bu da şarjlı bir alet. Görüyorsunuz. Bunda işte herhangi bir deformasyon olmaması lazım. Bakıyorum. Evet, herhangi bir deformasyon göremiyorum. Şurada modları var. Şu şarj aleti ve taktığı zaman doluyor, çalışıyor. Bu da bahçede çiçek ve ağaç dikmek için matkabın ucuna takılmak suretiyle kullanılabilecek bir toprak delme aparatı. Evet. Bunu matkabın ucuna takıyoruz. Şöyle ve toprağı bu şekilde deliyoruz arkadaşlar. Seyretme zahmetinde bulunduğunuz için teşekkür ediyorum.